Gel.
Bordoları getirdim efendim.
Pekala, Murat'ın durumunu öğrendiniz mi?
Evet. Semih Usta'ya ve Puanter'e göre işi şaşılacak derecede iyi kavramış, dikkatli ve çalışkan olduğunu da ilave etti.
Teşekkür ederim kızım. Tediye bugün mü yapılacak?
Evet.
Bunları muhasebeye yollayın. altmış dört bin üç yüz on iki lirayı hemen ödesinler.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Alacaklılar kapıda beklemeye başlamışlardır bile. Nasıl iştir anlamadım. Daha paralar cebimde ısınmadan bir bakıyorsun millet kuyruk olmuş.
Biz de arka kapıdan çıkarız Semih Usta.
Bak şimdiden söyleyeyim, bu akşam sendeniz. Şöyle tenha bir yere gidip kendimizi rakıya verelim ha, ne dersin?
Sen nasıl istersen abi.
Teşekkür ederim Kerim Bey. elli, yüz, yüz elli. Şerefine içilecek ne varsa hepsini tükettik, geriye ne kaldı?
Bana hiç sorma Semih Usta, benim hesap temelli karıştı.
Dur bakalım oğlum, şunun şurasında ne içtik? Bir insan üç kadehte feleğini şaşırırsa o ezelden sarhoş demektir, yanlış mı?
Doğru.
Üç kadehte çarpma ile toplamayı karıştırana matematiği zayıf demezler, aşık derler. Bu da doğru değil mi?
O da doğru Semih Usta.
Heh. Bütün buna rağmen kaldırılan her kadehe herkesten önce dalana da komşu kızı seviyor derler. Bu da doğru değil mi Murat?
Ne yapayım? O da doğru Semih Usta.
Tamam, hastalığına teşhis koyduk aslanım. Müzmin aşk. <laughs>
Gelecekteki güzel günlerin şerefine Semih Usta.
Pişman mısın?
Hayır.
Artık çalışmayacaksın. Sadece evinin, evimizin kadını olacaksın.
Öyle söyleme. Hiç olmazsa durumumuz düzelinceye kadar yüküne ortak olurum. Önümüzde sadece senin kadının olarak yaşayacağım öyle uzun bir zaman var ki.
Ne olursa olsun, ben kulağı makine gürültüsünden kurtulmamış yorgun bir kadın değil, seni istiyorum. Hem benim taşra çocuğu olduğumu biliyorsun. Bizim kadınlarımız evlerinde çalışır, evlerinde mutlu olurlar.
Seninle olduktan sonra hiçbir şeyin önemi yok.
Önce küçük bir ev tutarız. İki odada olsa yeter bize. Onu zevkimize göre döşeriz.
Pencerede senin dönüşünü beklerim.
Ben de güzel yüzüne kavuşmak için eve koşarak dönerim.
Yemekten sonra gazete okursun sen.
Sen de dizlerimin dibine oturup yün örersin.
Bunların yarın uyanacağımız bir rüya olmaması için neler verirdim.
Rüya değil Türkan, gerçek bu.
Bilmiyorum Murat. Ama çok tatlı bir rüya görüyorsam, gerçek dışı bir dünyada yaşıyorsam ne olur beni uyandırma. Bir daha o boşluğu yaşayamam. Buna dayanamam Murat, dayanamam.